Merhabalar, Serbest Kürsü sohbetlerine hoş geldiniz. Tam 3 hafta önce bugün, yani 4 Ağustos 2020'de, gene tam bu saatte 18.08'de Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta büyük bir facia yaşandı. Ben bugün size hem bu faciayı hatırlatmak hem de bir bağış kampanyasından, yardım kampanyasından bahsetmek istiyorum. 4 Ağustos günü saat 18.08'de limanda devasa bir depoda dünya tarihinin en büyük 3. patlaması gerçekleşti. En az 200 kişi öldü. 6000'den fazla kişi yaralandı. 52 kişi hala kayıp. Ve bu facia Beyrut'u çok kötü vurdu. Patlamanın olduğu yerin 5 kilometre civarında her yer paramparça oldu. Şehir yerle bir oldu neredeyse. Beyrut'ta 300 bin kişiden fazla insan evsiz kaldı. Yıllar boyunca inşa edilmiş olan o güzelim evler, ofisler, küçük işletmeler, okullar, geleneksel miras niteliğindeki binalar, barlar, restoranlar, sokaklar ve medeniyetin aklınıza gelebilecek her tür biçimi bir yolsuzluğun sonucu olarak yok oldu. Patlamanın nedenini Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun şöyle açıkladı. Gübre ve bombalarda kullanılan ve limanda 6 yıl güvenlik önlemi alınmadan depolanan 2750 ton amonyum nitrat stoklaması bu işin sebebiydi dedi. Şimdi şöyle düşünürsek, sadece en çok hasar görmüş olan bu patlamanın olduğu yerin etrafındaki bölgede en az 13 bin sakinin barındığını düşünürsek, diğer yerlerden bahsetmiyoruz bile. Böyle bir patlayıcı maddenin neden, ne zaman ve nasıl depolandığını resmi kurumlar hala yanıtlamış değiller. Ama aynı şekilde 3 hafta geçmesine rağmen resmi kurumlar yapmaları gereken birçok işlemi de yapmış değiller. Yapmaları gereken işleri üstlenmiş değiller. Ve ilk günden itibaren aslında resmi kurumların ve devletin yapması gereken işleri insanlar, sivil inisiyatifler üstlendi. Bireyler, gruplar, kuruluşlar, girişimler, acil durumlarda hükümetin rolünü üstlendiler. Ne yaptılar? Süpürgelerini kaparak sokaklara çıktılar. Böyle bir krizin ortasında kendileri de zor durumdayken şehirlerden, köylerden, değişik yaşlardan, uzmanlık alanlarından Lübnan'da yaşayan her türlü insan Beyrut'a aktı. Yaralılara yardım etmek için, evleri yok olanlara yardım etmek için, evlerini yeniden bir şekilde oturabilir hale getirmek için, onlara en acil ihtiyaç olan yiyecek, hijyen kiti gibi şeyleri sağlamak için işbirliği yaptılar.
Ve tabii bu olay aslında daha da kötü bir şeye sebebiyet verdi. Şehir ışıksız kaldı, elektriksiz kaldı. Belki bilmezsiniz, Lübnan'da insanlar 30 seneyi aşkın bir süredir elektrik ana hizmeti dahil olmak üzere hiçbir hizmeti doğru dürüst alabilmiş değillerdir. Ülke yönetiminin böyle bir durumu var. Ve patlamadan önce bile hükümet vatandaşlarına elektrik için iki ayrı fatura ödetiyordu. Yani siz bir faturayı Elektrik du Liban isimli firmayı desteklemek için, ki bunlar ancak en fazla 4 saatlik bir enerji sağlıyorlardı. Bir de özel dizel jeneratörlerini almak, bunun tedarikini karşılamak için ödüyordunuz. Bu iki faturada yani inanılmaz sorunlar çıkarıyordu. Sonuç itibariyle hala yakıta dayalı, yani fuel olayına dayalı eski mekanizmalarla çalışan eski enerji santralleri, şebekelere yapılan kaçak bağlantılar, şebekelerin bakım ve teknik denetim eksikliği, devletin yıllık bütçesinin %25'ini her sene artarak alan bu firma, tabii ki devletin de elini ayağını bağlıyor, bir şekilde de diğer hizmetleri vermesini engelliyordu. Sosyal güvenlik, işte altyapı çalışmaları, eğitim gibi hiçbir şeyi, sağlık vesaire sorunlarına para bırakmıyordu bu. Özel sektöre ait dizel jeneratörlerine olan bağımlılık da kirliliğin yanı sıra sömürüye kapı açıyordu. Bunlar işin bu boyutu. Şimdi şehrin en önemli bölgelerinden olan Cemayze ve civarında artık elektrik yok ve hiçbir şekilde elektrik verilmiyor. Şöyle düşünün, eğer Lübnan'ı biliyorsanız, Beyrut'u özellikle biliyorsanız, Cemayze şehrin eski dokusunu koruyan önemli alanlardan biri. Cemayze, Mar Mikail ve civarı limana doğru olan bölgeler aslında burada eskiden de elektrik pek fazla olmazdı. Yani bütün ışıklar yanmazdı. Sokaklar çok dardır. Sokaklardan yürümek için gerçekten ışığa ihtiyacınız vardır. Kör gibi dolaşırsın eğer elektrikler yanmıyorsa ve eksiklik varsa. Bu hasarı gidermek için de bir şeyler yapılması gerekiyor. Limana kadar olan yerlerin aydınlatılması gerekiyor. Şu anda Lübnan'da duyulan tek şey arkada böyle bir ses efekti şeklinde cam çerçeve inmiş vaziyette çünkü o cam sesleri, camların toplanma sesleri. Ve biz birkaç arkadaşımla birlikte şöyle bir şey düşündük. Aslında Lübnan çok şanslı bir ülke. Ne açıdan şanslı? Güneş açısından şanslı. Yani senede 3000 saat güneş alan bir ülkenin neden güneş enerjisini kullanmadığını düşündük.
Yani solar sistemlerle, solar panellerle, güneş panelleriyle bu işler çözülebilir, elektrik işleri vesaire. Şöyle düşünün çünkü insanların buzdolapları bile çalışmaz vaziyette. Şu an hele zaten sadece bir dolap görevini görüyor. Cemaize'den falan gelen görüntüler hakikaten içler acısı. Kapılar uçmuş vaziyette, hırsızlıklar artıyor. O patlamada kapısı gitmiş insanın, camı çerçevesi inmiş, elektriği yok. İnsanların tek istediği şey gerçekten normale dönmek. Yani normale dönmek derken en azından evine girebilmek, işine gidebilmek. Biz de bunları düşünürken ilişkilerimiz sebebiyle biraz Lübnan'daki tanıdıklar vasıtasıyla bir NGO ile tanıştık. Ve bu NGO çok ilginç. Ellerinde böyle bir projenin olduğunu ve başlattıklarını söylediler. Hakikaten de şu anda o proje başlatılmış vaziyette ve yürüyor. İtfaiye Departmanı'nın Cemaize'de aydınlatılma projesi bu. Bu bahsettiğim NGO DPNA diye kısaltılmış hali, DPNA yani Development for People and Nature Association diye adlandırabileceğimiz bir yer. Şimdi bunlar tabii 3 hafta geçmesine rağmen hiç hatırlayacaktır. 17 Ekim 2009'da bir yola çıkıldı ve bu yolda da yol yol çok uzun bir yol diye sloganlarla değişim istediler. Fakat bu patlama bu değişimin de tabii aksamasına sebebiyet verdi, gerilemesine sebebiyet verdi. Ve hasar çok büyük dediğim gibi ama elektrik verilmesi lazım. Neden elektrik verilmesi lazım? Onu da ben söyleyeyim, acilen olması lazım. Çünkü insanlar evlerine, ofislerine, restoranlarına, küçük işletmelerine gidip gelirken kelimenin tam anlamıyla yollarını bulmaya ihtiyaç duyuyorlar. Eğer bu sokaklar aydınlatılırsa, bu sokak aydınlatmaları aynı zamanda evlere de uygulanacak. Çünkü şu anda bir fizibilite yapılmış, bu NGO bunu yapmış, çalışmalarını yapmış, raporlarını çıkarmış. Ben bunları okudum ve şöyle bir talep çıkardım. Ben bunu sizin için duyurayım dostlarımla birlikte. Herkes birbirine duyursun. Bizim de çorbada tuzumuz olursa ne ala dedim. Yani bu projeyi biz yapmıyoruz sevgili dostlar. Bu projeyi, olan bir projeyi biz duyuruyoruz. Ve size şöyle söyleyeyim, bu Beyrut Valiliği ve Beyrut Belediyesi'nin ortak izinleriyle yapılan bir iş ve yapılacak olan bir iş. Bu iş için yola çıkacaklar ama şu anda yani aynen savaş anında olduğu gibi doğal felaketlerde, ki bu bir doğal felaket aynı zamanda, olduğu gibi bir durum var. Bir acil durum var. Bu yüzden de acilen bu işlerin yapılması gerekiyor. Biz bu STK ile tanıştık dediğim gibi, bu NGO ile Beyrut'taki DPNA ve Çalıştıkları pek çok projeyi de gördüm. Çok şeffaf bir proje. Bunun yapılması için sadece yapılacak şey imkanı olanın oraya para aktarması ve banka hesaplarına istediği miktarı yatırarak çorbada tuzunuzun bulunmasını sağlayabileceğiniz bir proje. Ve bir de şöyle düşünmek lazım. Hükümetin ve bankacılık sisteminin Ekim 2019'dan bu yana, yani şu değişim hareketinin başladığı günlerden bu yana ithalat ve ihracat hareketine kısıtlamalar getirdiğini hatırlatmak istiyorum. Şimdi limanın çalışma döngüsünü de etkileyen bir patlama olduğu göz önünde bulundurulursa yurt dışından herhangi bir şey almanın daha da zorlaştığını vurgulamak gerekir. Yani siz buradan solar panelleri falan yollayamıyorsunuz. Onların tedarikçileri var ve nakit bağışlar çok çok önemli. Devlet kuruluşlarıyla hiçbir ilişkisi olmayan, devlet kurumlarının hesaplarıyla hiçbir bağlantısı olmayan nakit bağlantılar önemli. Gıda ve hijyen kitlerinin dışına çıkabilecek bazı yardımlar gerekiyor. Çünkü hakikaten çok uzunca bir süre bu. Ben bizim ülkemizde böyle bir şey hiçbir zaman görmedim. Anında herkes, devlet görevlileri oraya gider, yapılacağı yapar. Eleştirirsiniz, eleştirmezsiniz, yeterlidir, değildir. Ama her zaman oradadır. Burada öyle bir şey yok. Burada sivil inisiyatifler her şeyi ele almak zorunda kaldılar. Ve ben tabii çok araştırdım doğru yere gideceğinden emin olmak için. Bu çok şeffaf bir proje. Bugünlerde bu itfaiye departmanında yapılan çalışmayı bize yollayacaklar. Ama aynı zamanda da bizim bu destek olacağımız, olabileceğimiz, paylaşarak, para göndererek, yayınlayarak destek olabileceğimiz bu projenin de her türlü etabını, işte valilikle olan gelişmeyi, belediyeyle olan gelişmeyi, hangi sokaklarda ne yaptıklarını gösterecekler ve böyle böyle yavaş yavaş artık şehri ayağa kaldırmaya başlayabileceğiz. İnşallah başlayabileceğiz diyorum. Bizi de ilgilendiren bir şey. Dost bir ülke, her şeyden önce insanlık gerektirdiği için bu işler, insan olanın mutlaka şurası sızlamıştır o faciayı gördükten sonra. Bir şekilde elimizden gelen yardımı yapacağız. Size bir de şu detayı vereyim. Bu projeyi hayata geçirmek için yapılan fizibilite sonucunda raporlarda şöyle bir şey var. Markasına kadar belli, ne olduğu belli. 80 adet solar panel seti gerekiyor. Bunlar kendi direkleriyle sokaklara dikilecek, evlerin üstüne takılacak vesaire. Yani evler de yararlanacak bundan. Tüm teknik detaylar ve konuyla ilgili daha fazla bilgi vesaire arzu ettiğiniz takdirde bu sürekli yapılanları paylaştığımız gibi sizlerle bu detayları da her zaman paylaşıyor olacağım. Ben Instagram hesabımdan, Facebook hesabımdan da bunları paylaşıyorum. Videonun altında banka hesap numarasını Lübnan Bankası'dır. Bir dolar hesabıdır. Dolar olarak para çıkarmak gerekiyor tabii. Bankanın bütün bilgilerini, Swift kodunu vesaire yazıyorum. Aynı zamanda beni de Instagram'dan ya da Facebook'tan takip ederseniz orada da gelişmeleri bildireceğim. Tabii buradan da YouTube kanalımızdan da Serbest Kürsü'den size diğer gelişmeleri bildireceğiz. Şu anda bu destekçinin daha önce bu NGO'nun çalıştığı bir destekçi olduğunu söylemem lazım. Yani destekçi değil, tedarikçinin, şu anda bu tedarikçinin bu NGO'nun çalıştığı bir tedarikçi olduğunu söylemem lazım. Yani solar panelleri alacakları tedarikçi ve daha önce çalıştıkları ve en iyi fiyatı veren tedarikçi. O da aslında biraz bu süreçten dolayı böyle bir yardım yapmak istemiş. Yani biz size daha iyi fiyatlar sağlayalım diye. Karınca kararınca, gönlünüzden ne koparsa, kimse kötü günlerle karşılaşmasın. Hepinize çok çok sevgiler, çok teşekkürler. İnşallah çok güzel haberlerle, çok güzel olaylarla sizinle yeniden buluşmak üzere.